Merhaba dostlarım, bir ayet bir yorum videolarımın yenisiyle karşınızdayım. Bu videomda sizlere Yunus suresi 66. ayeti okuyacağım. Açın gözünüzü, göklerde kim var, yerde kim varsa hepsi Allah'ındır. Allah'tan başkasına tapanlar dahi Allah'a ortak koştuklarına uymuş olmuyorlar. Ancak zanna uymuş oluyorlar ve yalandan başka bir şey söylemiyorlar. Bu ayette Allah'ın bize söylemek istediği, anlatmak istediği şudur. Şimdi etrafınızda deist olduğunu, ateist olduğunu, Tanrı'ya inanmadığını iddia eden insanların kesinlikle yalancı olduklarını anlatıyor bu ayet bizlere. Şöyle düşünelim. Yani bu insanlar Allah'a inanmadıklarını söylüyorlar. Bir yaratıcının olmadığına inandıklarını söylüyorlar. Yani bir insanın böyle bir şeye inanması için aklını kaybetmesi lazım. Size şöyle bir örnek vereyim. Şu küçücük uydurmasyondan bir kumandayı bir yapan var değil mi? Şu elimdeki kalemi bir yapan vardır yani. Kendi kendine oluşmadı. Şu koskoca evren kendi kendine oluşacak, bu akıl alacak bir şey değildir. Bu evrende milyarlarca gezegen var. 3,5 milyar galaksi var. Milyarlarca gezegenler, yıldızlar. Evren o kadar büyük ki bir ışık yılı 10 trilyon kilometre, milyarlarca ışık yılı büyüklüğündedir uzay evren. Bunun kendi kendine oluşması, bunu da bir yapanın olmaması mümkün değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın dostlarım.